Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Asya kıtasındaki ülkelerden biri olan Kamboçya hakkında bilgiler vereceğim. Ardından Kamboçya'nın ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından kısaca bahsedeceğim. İyi seyirler. Kamboçya, Asya kıtasında yer alan ülkelerden biridir. Konum olarak Güneydoğu Asya'da Hindiçin ya da Çin Hindi olarak adlandırılan Hindistan'ın doğusu ve Çin'in güneyinde kalan yarımadadadır. Tarihte Kamboçya topraklarında ve çevresinde kurulan Kimer İmparatorluğu sekiz yüzlü yıllardan bin dört yüzlü yıllara kadar yüzlerce yıl varlığını sürdürmüştü ve bu bölgede kurulan önemli bir imparatorluktu. Bölge bin sekiz yüz altmış üçte Fransızların kolonisi oldu. bin dokuz yüz elli üçte ise Kamboçya Fransa'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Ülkenin resmi adı Kamboçya Krallığı'dır. Güneyde Güney Çin Denizi'nin girintisi olan Tayland Körfezi'ne kıyısı vardır. Doğuda Vietnam, kuzeyde Laos ve batıda Tayland ile sınır komşusudur. Kamboçya'nın yüz ölçümü yüz seksen bir bin otuz beş kilometre karedir. Sahip olduğu toprakla Asya kıtasının küçük ülkelerindendir. Ülke nüfusu yaklaşık on yedi milyondur. Mekong Nehri, Çin'de doğarak Laos, Tayland, Kamboçya ve Vietnam topraklarından geçer. Kamboçya'nın güneyinde Mekong Nehri kıyısında yer alan Phnom Penh, ülkenin başkenti ve aynı zamanda en büyük şehridir. Kamboçya'nın resmi dili Kimerce'dir. Resmi dini ise Budizm'dir. Ülkenin para birimi Kamboçya realidir. Gelin şimdi Kamboçya'nın ülke bayrağına ve anlamına bakalım. Kamboçya'nın ülke bayrağı ilk kez Fransa'nın himayesi altında olduğu yıllarda kabul edildi. Sonraki yıllarda bayrakta ufak değişiklikler oldu. Bayrağın günümüzdeki hali bin dokuz yüz doksan üçte kabul edildi. Kamboçya bayrağı dikdörtgen şeklindedir. Mavi, kırmızı ve beyaz olmak üzere üç renkten oluşur. Bayrağın tam ortasında karmaşık bir resim vardır. Bu resim ülkedeki en önemli tarihi yerlerden biri olan Angkor Wat Tapınağı'nın resmidir. Ayrıca bayraktaki resim Kamboçya Devleti'nin armasıdır. Kamboçya bayrağının zemini üç tane yatay şeritten oluşur. Alttaki ve üstteki yatay şeritler mavidir ve ortadaki kırmızı yatay şeritten biraz küçüktür. Kırmızı yatay şeridin üzerinde beyaz Angkor Wat resmi bulunur.
Kamboçya bayrağında ortada bulunan büyük kırmızı yatay şerit ülkenin cesaretini, azmini ve halkın fedakarlığını temsil eder. Bayrağın altında ve üstünde bulunan iki mavi yatay şerit ise Kamboçya'nın kraliyet geçmişini ve kraliyet ailesini simgelemektedir. Bu videoda sizlere öncelikle Asya kıtasında yer alan Kamboçya hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Kamboçya'nın ülke bayrağından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.